Merhaba, bugün sizlerle Skin 401'in yeni çıkartmış olduğu Radiant Shield BB kremini uygulayacağız birlikte. SPF 50 içeriyor ürün. Aynı zamanda C vitamini, hyaluronik asit ve pantenol bulunmakta. Tek adımda birden fazla fonksiyonu olan bir ürün. Ürünü ben deneyimledim. İki tonu var. Bendeki medium, yani koyu olanı. Şöyle yapısını bir göstereyim. Oldukça likit bir yapısı var. Bir tarafa elimle, bir tarafa da fırçayla uygulama yapacağım. Ürün içerisindeki bakım yapan ve besleyen içeriklerin olması ürünü bence daha böyle kullanılabilir yapıyor. Renk olarak benim cilt tonuma gerçekten tam uyum sağlayan bir ton oldu. Buğday, esmerler bu rengi kullanabilir. Esmerlere belki bir tık açık gelebilir ama bronzerla desteklenebilir diye düşünüyorum. Kapatıcılığı bence bir BB kreme göre oldukça iyi. Ben böyle göz çevreme de geçmek istiyorum. Ürünün yapısı oldukça nemli ve parlak görünümlü. Bence normal kuru ve karma ciltler sever. Yağlı ciltler mutlaka bence üzerinden ekstradan bir pudralama gereği duyacaktır. Ürün akşama kadar cildimde kalıyor. Fakat bu çok parlak hissiyatı 3-4 saat sonra kayboluyor. Cilt o nemi emiyor fakat parça parça durmuyor cildimde. Makyajımı tamamlayıp geliyorum. BB krem böyle duruyor. Bence bir BB kremden ziyade gerçekten kapatıcılığı azdan ortaya olan bir fondöten gibi duruyor. Ve cildim nemli. Ben oldukça severek kullanıyorum. Nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim.